Merhabalar, bugünkü videomuzda kıymetli metaller içerisinde yer alan ve geçtiğimiz dönemde, yakın dönemde Viop vadeli işlemler borsasında da kontrat olarak işlem görmeye başlayan paladyum hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Daha önce de bahsetmiştim platinden bahsederken, bir emtiaya yatırım yaparken endüstride nerelerde kullanıldığını, bir miktar tarihçesini, bileşenlerini bilmek çok faydalı olacaktır. Ama bizim için önemli olan tarihçeden ziyade kullanım alanları diyorsanız, kullanım alanlarından başlayacak olursak paladyum nerede kullanılır? Paladyum platinden %12 daha sert bir metal olduğu için daha dayanıklıdır ve kullanım alanları itibariyle de aynı platinde olduğu gibi mücevherat sektöründe kullanılır, beyaz altın alaşımında kullanılır. Flütlerde, diş hekimliğinde, elektronikte, fotoğraf baskısında, hidrojen depolama ve saflaştırmada kullanılan bir metaldir. Ama en fazla kullanım alanı ve yakın dönemde de bu hareketliliği, fiyat hareketliliğini sağlayan kuşkusuz otomotiv sektöründeki kullanım alanıdır. Neden? Çünkü hibrit ve benzinli araçlarda egzoz sistemi emisyonunu kontrol eden konvertörlerde kritik bileşen olarak paladyum yer alır. Neden kritik bileşendir ve neden önemlidir? Eşsiz bir katalizör görevi görür ve içten yanmalı motorun parçası şeklinde atılan bileşenleri daha az zararlı hale getirir. Bu da hava kirliliğinin daha az olmasına ve egzozdan çıkan zararlı maddelerin asgariye indirgenmesine sağladığı için sektörde öne çıkan bir madde olarak kullanılır. Ve bu taraftaki kullanım alanı nedeniyle de paladyum son 1-2 senenin, son kısa orta geçmiş orta vadenin diyelim en azından starı olmuş bir kıymetli metal diyebiliriz. Peki paladyuma yatırım yaparken biz bir yatırımcı olarak nelere dikkat edeceğiz? Tabii ki her emtiada olduğu gibi arz talep dengesine bakacağız. Piyasada arz ne kadar, talep ne kadar ve piyasa fazla mı veriyor, açık mı veriyor? Son 4 seneye baktığımız zaman özellikle tabloda da gördüğünüz üzere paladyum piyasasının açık verdiğini görüyoruz ve 2021 senesinde de piyasa açık vermeye devam ediyor. Gerçi sene tamamlanmadı ama göstergeler bu yönde, tahminler özellikle bu yönde. Peki burada ETF yatırım fonlarıyla da yatırım amaçlı talep oluşuyor. Peki bu yatırım amaçlı talep ne yönde evrilmiş? Burada çeyrekler bazında yatırım amaçlı talep ortalama olarak gösterilmiş ve sene başında ilk çeyrekte 512 iken 523, 538, 535 gibi giden bir yatırım amaçlı talep var. Yani aslında yatırım amaçlı talebin burada ETF fonları aracılığıyla olan yatırım amaçlı talebin çok da fazla gerilemediğini görüyoruz. Diğer tarafta bu emtianın, bu kıymetli metalin COMEX'te işlem gördüğünü de düşünürsek acaba burada yatırımcı, akıllı yatırımcı fonlar, para yöneticileri, üreticiler ya da tüketiciler, yani o piyasanın bileşenleri paladyuma nasıl ilgi göstermiş ve pozisyonlarını nasıl değiştirmiş? Buna da bakmak gerekiyor.
Burada da özellikle para yöneticilerinin pozisyonlarını nasıl değiştirdiği piyasada fiyat hareketlerini belirleyen önemli bir değişken diyebiliriz. Bunların hepsinin içerisinde gördüğümüz teknik diyelim grafik üzerinden de aslında neler olduğunu bittiğini fiyatlamaları görüyoruz. Şimdi piyasada arz talep dengesi açık vermesine rağmen aslında yılın ilk yarısında diyelim Mayıs ayında 3018 dolara ulaşan paladyum fiyatları, ki bu spot paladyum fiyatıdır bu grafikte yer alan. En son güncel fiyat değil ama dün itibariyle 1880 dolar seviyelerine kadar gerilemiş duruluyor. Aslında ciddi bir gerileme gerçekleşmiş ve şu anda teknik olarak 200 haftalık üstel hareketli ortalaması etrafında, üzerinde mi altında mı ama daha ziyade üzerinde de kalabilir izlenimi veren bir görünüm olsa da önemli bir destek seviyesinde olduğunu ve bundan sonraki piyasanın özellikle fiyat hareketinin belirleyici olacağını söyleyebiliriz. Yani kısaca endüstriyel kullanım alanlarına bağlı olarak eğer paladyum özellikle otomotiv sektöründe önümüzdeki dönemde aranan bir kıymetli metal olarak kullanılmaya devam edecekse bir yerde düşen fiyatlardan tekrar bu tarafa ilginin artmasına hem yatırım fonları tarafında hem de ETF yatırım fonları hem de COMEX'te talebin gelmesini beklemek makul gelebilir. İşte bütün bunları değerlendirerek ve teknik grafiğine bakarak paladyuma yatırım yapmak ve bu taraftaki diyelim gelişmeleri takip etmek akılcı olacaktır. Teşekkür ederim. İyi günler.